Of of.
Hayırdır Haydar'ım? Sen niye öyle gamlı baykuş gibi çöktün?
Yok benim bir şeyim yok. Sen bir yere mi gideceksin?
Yani benim biraz işlerim var da. Sen beni boş ver adam, senin neyin var sen bana onu söyle.
Yok dedim ya. Benim bir şeyim yok.
Ya ben kocamı tanımayayım mı zannedin sen? Allah Allah, var bir şeyin işte, söyle bakalım ne oldu sana?
Madem ısrar ediyorsun söyleyeyim o zaman. Yani nasıl anlatsam? Kendimi artık böyle işe yaramayan birisiymiş gibi hissetmeye başladım. İçimde hep bir korku var. Sanki sevdiklerime bir şey olacakmış gibi. Panik atak oldum herhalde. Antropoza da girmiş olabilirim belki de. Sen hep dışarıdasın. Ben hep evdeyim, tek başımayım. Hani benim aşık olduğum, bana aşık olan, bana vaktini ayıran o kadını da özlüyorum bir yandan da. Ama sen bana bakma. Senin işlerin benim sağlığımdan önemliyse elbette öncelikli olarak işlerini halletmen lazım.
Ben anladım Haydar senin derdini. Senin derdin beni işten uzaklaştırmak. Ama boşuna uğraşma. Bilirsin ben kararlı karıyım. Kafama koyduğumu yaparım. Bak, hepinize göstereceğim. Şiddet uygulanmadan yeraltı dünyasında nasıl ağa olunur? Yeni bir ekol yaratacağım.
Ya ama Ayfer'im benim psikolojim...
Psikoloğa git Haydar.
Arabanız hazır hanımam.
Geldim anam, geldim.
Ya Ayfer'im bari nereye gideceğini söyleseydin.
Söyleyeyim söyleyeyim de gel işlerimizi boz, öyle değil mi Haydar? Sen merak etme. Ben iş bittikten sonra sana haber ederim. Haydi Haydar'cığım, sana iyi günler.
Ahmet seninle bir şey konuşmam lazım.
Çok güzelsin Türkan.
Ay evet biliyorum da şimdi konumuz o değil. Konuşmamız lazım.
Seni çok seviyorum Türkan.
Ay aman aa, dinlesene biraz beni ya. Konuşmamız lazım diyorum.
Tamam, dinleyeceğim ama önce sen beni dinle. Türkan, senin için, aşkımız için bir şiir yazdım. Önce onu okumak istiyorum.
Üf, tamam hadi oku.
Tamam, okuyorum. Şiirimin adı Gönlümün Freni. Basarım gaza teker döner, motor altımda inim inim inler. Kalbim de bir motor oldu, Türkan diye diye gider. İster arazi, ister binek. Sağ koltuğa Türkan gerek. Araba dediğin dört tekerlek. Türkan, sensizlik beni bitirecek. Aşkımızın tüm yolları kırmızı ışık, virajlar keskin, köprüler sıkışık. Tali yollar bile karma karışık. Türkan, men siye aşık.
Bitti mi?
Beğenmedin mi aşkım? Beğenmediysen bir tane daha var. Bir tane daha okuyayım.
Ahmet ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Ayrılmak istiyorum. Yürümeyecek bu iş.
İyi ama neden?
Çünkü ben şiir okuyan erkeklerden pek hoşlaşmıyorum.
Baban okuyor ama.
Ay sen kendini benim babamla bir mi tutuyorsun be? Salak! Neyse ne. Bitti ayrılıyorum işte. Usandım bunaldım. Ayrıca babam beni senin gibi bir şoför parçasına hayatta vermez. Gördüğün gibi Ahmetciğim yani bu ilişkinin geleceği yok.
Ne oluyor lan orada?
Ben de boşuna zaman kaybedemem. Hadi bay bay.
Türkan yapma, bırakma beni.
Ya bırak diyorum.
Bırakamazsın.
Ayrılıyorum.
Hop hop! Hop! Ulan ne oluyor lan burada?
Hii, Ayfer abla. Ben...
Neyse tamam. Sen şimdi sus kızım. Seninle sonra hesaplaşırız. Sen söyle bakalım şoför Ahmet. Ne oluyor burada?
Hanım ağam yemin ederim.
Neyse tamam. Seninle de sonra hesaplaşırız. Yalnız bana bak. Haydar duyarsa başına neler gelebileceğini hayal edebileyim herhalde değil mi? Ha?
Ayfer abla bu beni sıkıştırıyordu burada. Asılıyor bana. Ben hiçbir şey yapmadım. Yok aşıkmış da yok çok seviyormuş da şoför parçası.
Ama Türkan.
Türkan mı? Hanım diyeceksin hanım.
Konuşmayın lan. Tamam kesin. Bana bak kız. Yürü git çabuk. Git köşede bekle beni. Git. Yürü. Bana bak şoför Ahmet. Dua et bugün iyi günümdeyim. Seni yalnızca işten kovmakla yetineceğim. Şimdi git kendini ezdirmeden.
Hanım ağam yanlış yapıyorsun.
Hala konuşuyor ya. Bak oğlum. Ha, şuradan. Siktir git. Gerizekalı. Yürü kız sen de. Yürü.
Oo, nihayet geldiniz hanımam.
Nasıl geçti mafya gününüz? Böyle birbirinize kekler, pastacıklar yerine kurşun mu ikram ediyorsunuz?
Nerelerdeydin bu saate kadar Ayfer?
İşim vardı ya, siz de gelmeyin Allah aşkına üstüme. Zaten sinirlerim bozuk. Hadi kızım, hadi yürü sen de odana, haydi.
Ama daha akşam yemeği yemedim.
Yemeyeceksin zaten kızım. Cezalısın ya sen. O da odandan dışarı çıktığını görürsem o bacakları ortadan ikiye çat diye ayırırım senin.
Ayfer, ne oluyor?
Anne, ne yaptı Türkan?
Yürü git odana ha. Ha bize gelince böyle saçımızdan sürüyüp odamıza götürüyorsun ama Türko'ya gelince yürü git odana. Aa ne ala ya. Hem hayırdır ne oldu? Yeni kızınızla aranıza kara kedicikler mi girdi?
Sahne kızım. Ha? Sahne. Ben bir de size hesap mı vereceğim? Allah Allah. Hem siz yaptığı her işi bana anlatıyor musunuz da ben size anlatan bakam?
Ne yani? Sana soru da mı soramayacağız Ayfer?
Soramayacaksınız efendim. Hayır, şoför Ahmet de işten kovdum, haberin olsun.
Ya karışmayayım diyorum. Sıkılır, kendisi bırakır diyorum ama senin bu başına buyruk hallerin canımı çok sıkmaya başladı.
Ve bizim de.
Öf.
Anne, canım benim. Sen bu işleri ne zaman bırakacaksın?
Ya hem ne oluyor böyle mafyatik tripler falan ha? Ne oluyor? Hani sen sevgi insanıydın ya? Ne oldu?
Anne gerçekten bak, eğer bırakmazsan vallahi çeker gideriz.
Ay çok korktum kızım ya. Vallahi öyle korktum ki. Bir de tehdit mi edeyim? Kızım siz hiç ana ağzı tanımadınız mı ya? Bana böyle numaralar sökmez. Ben aklıma koyduğumu yaparım. İşte o kadar.
Bu işler sana göre değil Ayfer.
Haydar abim çok haklı.
Hem ben el aleme böyle anası da gitmiş, mafyatik kadın olmuş dedirttirmem. Mr. Haydar doğru söylüyor. Vallahi bu işler hiç senin harcın değil.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım. Benim harcım mıymış yoksa değil miymiş? Öf içim sıkıldı be. Vallahi billahi.
Polisin uzun zamandır peşinde olduğu Serkan Ergör uyuşturucu ticareti yaparken polisler tarafından suçüstü yakalandı. Polisin bir ihbarı değerlendirmesi üzerine baskın yaptığı depoda Serkan Ergör ve adamları yurt dışı bağlantılı Alvarez Domingos adlı uyuşturucu taciriyle suçüstü basıldı. Olay yerinde ele geçirilen 18 kilogram uyuşturucu maddeye de el konuldu.
Allah Allah. Kim ihbar etti acaba? Hiç haberim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.